Merhabalar, bugün sizlere Green Peel uygulaması hakkında bilgiler vereceğim. Green Peel uygulaması dünya çapında başarısı kanıtlanmış bitkisel bir uygulamadır. 60 yıldır olan bir uygulamadır. 11 tane bitkinin karışımıyla elde edilen bir üründür. Bunlar bildiğimiz bitkilerdir aslında. Papatya, hercai gibi bitkilerin karışımıdır. Diğer kimyasal peelingler dışarıdan çalışırken Green Peel bitkisel uygulaması içeriden çalışıyor. 21 ile 28 gün hücre sirkülasyonunu Green Peel uygulaması 5 güne çeker. Yani 5 günde yeni bir cilt elde ederiz. Peki Green Peel uygulaması kimlere yapılır? Aktif akne, gözenek, skar, leke ya da cildimizde hiçbir problem yok. Cildimizin daha ışıltılı bir cilt olmasını istiyorsak yine Green Peel uygulaması yapılır. Green Peel 3 aşamadan oluşmaktadır. Fresh Up, Klasik ve Enerji. Işıl ışıl bir cildimiz olmasını istiyorsak Fresh Up'ı tercih ediyoruz. Eğer cildimizde lekeler, akneler varsa enerjiyi tercih ediyoruz. Eğer çok aktif gözeneklerimiz, kırışıklıklarımız varsa o zaman da klasiği tercih ediyoruz.